Zaten Milyon Fest muhteşem olmuyor mu arkadaşlar? Her zaman, her yerde. Her şekilde çok tatlı oluyor. Şöyle bir durum var. Çelik bizim ergenliğimizin, ya benim ergenliğimin, kiminin çocukluğunun, kiminin de büyük ve aynı yaştaki insanların keşfettiği, her zaman keşfedilecek bir insan. Yani hiç bitmeyen keşif. Çelik abiye de buradan selam söylüyorum. Ona da üzülüyorum. Ölene kadar keşfedilecek ve aynı zamanda da kült olacak. Dolayısıyla benim de ergenliğime denk geldi bu. O yüzden muhteşem bir şarkı seçtiğimi düşünüyorum ve çok güzel bir süreç yaşadığımı düşünüyorum. Sevildiğini de gördüğüm zaman harika oldu.